Kırkkilit otu, at kuyruğu ailesine ait, tarih boyunca hem geleneksel tıpta hem de bitkisel ürünlerde yaygın şekilde kullanılan çok yıllık otsu bir bitkidir. Türkiye'de kırkkilit, at kuyruğu veya zemberek otu gibi isimlerle bilinen bu bitkinin en önemli farmakolojik bileşiği silis olup, bitkinin kuru ağırlığının yaklaşık yüzde onuna kadar ulaşabilir. Silis minerali, bağ dokularının, cilt, saç ve tırnakların yapısal bütünlüğünde önemli rol oynar. Ayrıca bitki flavonoidler, alkaloidler, fenolik asitler, saponinler ve az miktarda tanen içerir. Bu bileşikler sayesinde kırkkilit otu, idrar söktürücü, iltihap giderici, antioksidan, yaraları iyileştirici ve doku onarıcı etkiler gösterir. Geleneksel kullanımlarda kırkkilit bitkisi çayı veya ekstresi, idrar yolu enfeksiyonları, böbrek ve mesane taşları, ödem, romatizmal ağrılar, kemik sağlığı, saç dökülmesi ve cilt problemleri gibi durumlarda destekleyici olarak tüketilir. Ayrıca harici olarak cilt yaraları ve egzamalarda kullanımı da yaygındır. Ancak kırkkilit otunun içeriğinde az miktarda bulunan tiyaminaz enzimi, B bir vitamini yıkımına neden olabilir. Bu nedenle uzun süreli ve yüksek doz kullanım, özellikle yetersiz beslenen bireylerde B bir vitamini eksikliğine yol açabilir. Ayrıca gebeler, emzirenler ve böbrek hastalığı olan kişiler, bu bitkiyi kullanmadan önce mutlaka sağlık uzmanına danışmalıdır. BioGO ile sağlıklı yarınlara.